Aldatıldın, kandırıldın, arkandan iş çevrildi. Sen bunlardan çok neye takılıyorsun biliyor musun? Ben bunu nasıl görememişim? Ah salak kafam. Nasıl fark edememişim? Ben ne kadar safım diye bir de üzerine sen kendini yıpratıyorsun. Sanki böyle bunlar yakalanabilecek, bilinebilecek şeylermiş de sen gözden kaçırmışsın gibi. yirmi yıl yürüttüğün bir ilişkide yirmi yıl boyunca her gün bir gün aldatılma korkunu hareket mi edecektin? Ya da her gün telefonları kurcalayıp, mailleri kurcalayıp bugün de aldatıldım mı diye kontrol mü edecektin? Bu şekilde bir ilişki sürdürebilir misin? Tabii ki mümkün değil. Bir insan seni aldatmak istiyorsa ağzına kuş da tutsan bunun önüne geçemezsin. İstediğin kadar kontrol et. İstediğin kadar incele, maillere bak, telefonlara bak, dedektif bile tutsan yine yapmak isteyen yapıyor. Kendini boşuna suçluyorsun. İlişkinde ancak güvendiğin birini sevebilirsin. Sevmeye devam ettiğin birini de aldatır diye sürekli kontrol edemezsin. Bu senin için çok büyük bir ızdırap ve yorucu bir durum yaratırken karşıdaki için de zaten bir süre sonra katlanılmaz bir hal alır. Eğer aldatıldıysan kendine kızmaktan vazgeç. Çünkü sen bunu bilemezdin. Çünkü bunu yapan insan zaten bunu deşifre etmemek veya ortaya çıkmaması için gereken önlemleri de alan kişidir. Zamanla bazı şifreler veya bazı ipuçları muhtemelen sende karşılık bulmuştur ve ondan yola çıkarak başlamışsındır. Bazen de tesadüfen farkına varıyorsun. Ama vardığın zamanda da bu sefer varmadığın zamanlardan dolayı kendini suçluyorsun. altı ay sonra eşinin seni aldattığını ortaya çıkardığında altı ay neden fark etmedim diye kendine kızıyorsun. İyi de bunu nasıl anlayacaksın ki? Bir insanın aldatılması onun zekasıyla ilgili bir sorun değil ki. Ben aptal olduğum için aldatılmıyorum ki. Veya zekam düşük olduğu için bunu yaşamıyorum ki. Bu bizim zekamızın düşüklüğü değil. Karşımızdaki kişinin kurnazlığıyla ilgili bir şey. Kurnazlık da zeka değil aslında. Aldatılmış olman, kandırılmış olman sadece sadakatla ilgili söylemiyorum. Herhangi bir konuda bunların farkına varamazsın. Bunlar senin önüne sonuç olarak çıkar. İşimizi, gücümüzü bırakıp bütün gün biz kim bizi kandıracak, kim bizi aldatacak diye buna uğraşamayız ki, buna zaman ayıramayız ki. Hayatın akışına aykırı bir durumdur bu. Önlem alarak sevemezsin. Güvenmeden sevemezsin ve güvenmeden ilişkiyi yürütemezsin. Sen güvenerek ilişkiyi yürüttün diye kendini de suçlayamazsın. Sen güvenerek ilişkiyi yürüttün diye aptal olmazsın. Zeka sorunu olan biri olmazsın.
Ee, saf olduğun için veya saf gibi davrandığın için de karşıdakinin seni kullanma hakkı da ortaya çıkmış olmaz. Bizler ilişkimizi sürdürürüz, yolumuza devam ederiz. Arkamızdan dönen işlerle ilgili de bilgi sahibi olmayız. Zaten bunu yakalayamayız. Şimdi tam tersini düşün. Farz et, aldatılma korkundan dolayı her gün onu kontrol ettin. Her şeyini kontrol ettin, işte kıskançlık yaptın. Hatta daha da ileri gittin. Dinleme cihazı koydun, dinleme programları, takip programları koydun. Hatta daha da ileri gittin, dedektif tuttun. Peki bunu bilen bir insan ne yapacak? Bu sefer buna göre savunma yaratacak. Sen telefonlarını kurcalıyorsan bu sefer telefonda delil bırakmak istemeyecek. Sen maillerini kontrol ediyorsan bu sefer farklı bir mail adresi kullanacak. Yani yapmak isteyen yine yapacak. Ama sen ısrarla kendini suçluyorsun. Israrla bunu fark edemediğin için veya yakalayamadığın için kendine kızıyorsun. Burada kızılacak son insan sensin. Bu durumun sahibi eylemin sahibidir. Aldatma, aldatanla ilgili bir sorundur. Aldatma eylemi aldatanın bir tercihidir. Böyle baktığın zaman kendini suçlu veya suça neden olan kişi görmekten öte kurban gibi görmen gerekiyor veya mağdur gibi görmen gerekiyor. Onun için kendine kızmaktan vazgeç. Aldatma sürecini nasıl yönetip yönetmeyeceğim başka bir konumuz belki. Affedersin, şans verirsin veya bitirirsin. Bu başka bir konu. Bununla ilgili unutmak mı affetmek mi kitabımda zaten e, adım adım detaylar var. Ya da İyi Düşün kitabımda, dördüncü kitabımda. Ama ona gelmeden önce ben bu videoda daha çok şunu vurgulamak istedim. Aldatılan bir insanın kendisini suçlaması sağlıklı değildir. Fark edemediği için, yakalayamadığı için kendine kızması da adil ve mantıklı değildir. Hiç kimse ileride bir gün aldatılırım diye sürekli önlem alarak hayatını sürdüremez. Bir ilişkide sürekli savunma halindeyken o ilişkide sevişemezsin, sevemezsin. O ilişkide kendini yaşayamazsın, kendi kişiliğine var olamazsın. Korkunun olduğu yerde sevgi kabuğuna çekilir. Güven sevgiden daha güçlü bir duygudur. İnsan güvenmediğini sevemez. Şimdi diyorsun ki keşke hiç güvenmeseydim. Peki hiç güvenmeseydin ve bu insan seni hiç aldatmasaydı ama güvenmediğin için senden boşanmak isteseydi ne yapacaktın? Ya da hiç güvenmeden bugüne kadar gelseydin, bu bahsettiğin aldatma olayı olmasaydı ne diyecektin? Yıllarca güvenmediğin için mutlu olmayacaktın. E, güvenmediğin birini de mutlu edemeyecektin doğal olarak.
Yani hiçbir gerekçen senin aldatmayla ilgili bir şeyi bilmemeni, fark etmemeni haklı kılmaz. İnsanlar arkalarından dönen işleri veya birinin onu aldatıp aldatmamasını göremediği için kendini suçlama hakkına sahip değildir. Eylem onundur. Bu eylemin sorumluluğu da ona aittir. Kendine merhametli olmanı istiyorum. Bazen mükemmelliyetçi kişilik yapının, yapın, bazen hataya tahammül edemeyiş tar- tarafın başına gelen olumsuz olaylardan dolayı hemen kendini suçlamana dönüyor. Sen zaten potansiyel olarak buna biraz sanki eğilimli, eğilim e, hissediyorsun. Yani kötü bir şey yaşadığında önce kendini suçlayan bir karaktersin. Bu konularda kendine biraz daha merhametli olman gerekiyor galiba. Biraz daha kendine de vicdan. Başkasına avukatsın, kendine savcısın. Sürekli kendini sorgulayıp yargılıyorsun. Mağdur olduğun durumda bile bu kendine pay çıkarmaya çalışıyorsun. Kendine iyi davran ve kendine merhametli ol. Bir sonraki videoda bahsettiğim konuyla ilgili konuşacağız. Hoşça kal.